Firmamız bin dokuz yüz altmışlı yılların sonunda kurulup günümüze kadar ahşap sektöründe hizmet vermekte. Burada tomruk olarak girilen e, ham madde bitmiş mamul olarak e, çıkıyor. Her aşamasını biz burada kendimiz üretiyoruz. E, sabit mobilya grubu diyebileceğimiz mutfak, banyo dolabı, ahşap iç kapılar. Ahşap iç kapı adına her şeyi üretebiliyoruz burada. Yıllık altmış bin kapı civarında üretimimiz var. Bunların yüzde kırkını yurt dışına ihraç ediyoruz. Başlıca ihracat ülkelerimiz e, Irak, Suudi Arabistan, Libya, Fas. Buralarda ciddi projeleri tamamlamaya çalışıyoruz. Etkin bir bayi ağımız var. yirmi bin metrekare açık alan üzerine on bin metrekare kapalı alanımız var toplamda. on tane beyaz yaka, yüz tane de mavi yaka çalışanımız. Toplamda yüz on kişi bandındayız şu anda. Bölge yani istihdam alanından böyle bir hizmetimiz olduğu söylenebilir. Onun dışında ahşap sektörü zaten Kastamonu Tosça'da gayet hızlı. Hani buradaki şirketler elli altmış yıllık şirketler var. Öyle söyleyebilirim. Kalkınma Ajansı'ndan öncelikle e, bunu iki ayaklı olarak düşünebiliriz. Birincisi, burada ciddi bir toz oluyordu. Artık olmuyor. Bu toz toplamayla e, işçi sağlığını, işçi güvenliğini ve e, çevre şartlarını daha da uygun hale getirdik. Daha sonra ikinci aşamada ise bu makine e, yatırımlarımız açısından oldu. Makine yatırımı bu işin en e, can damarı. Makine yatırımlarıyla beraber özellikle yurt dışındaki etkinliğimiz de arttı. Çünkü yarışılabilir, daha yarışabilir olduk. Yani şöyle söyleyeyim, bir an önce Kalkınma Ajansı'ndan destek gelsin diye bekler olduk işin aslını söylemek gerekirse.
Devletin yanımızda olduğunu hissetmek çok iyi bir duygu. Çünkü bir şeyler hayal ediyorsunuz, bir şeyler planlıyorsunuz ama bunu tek başınıza yapmanız bir yere kadar. Yani hep bir eksiklik oluyor ama bu devletin desteğiyle birlikte daha emin adımlarla, daha hareketli bir şekilde hedefe daha hızlı ulaşabiliyorsunuz. Özellikle yurt dışında rekabet edebilme ihtimali çok artıyor. Ya öncelikle şöyle söyleyeyim, Arap ülkelerinde de İtalyanlarla, Faslarla o kadar da önceden yarışamazken şimdi fiyat açısından daha öne çıktığımız oluyor. Tabii ülkelerde e, Türkiye deyince daha bir şey bakıyor, pozitif bakıyor. Türkiye'ye karşı ciddi bir şey, pozitif bir görüş var özellikle Arap ülkelerinde. Hani Türk malı deyince okey diyorlar, tamam sizde yaptıralım. Çok bunu sosyal medyadan vesaireden de hani yaptığımız analizlerden görebiliyoruz. Benim düşüncem iki bin yirmi üçte bu beş senelik bir süreç, orta vadeli bir plan olarak düşünebilir bizim çapımızda şirketler için. Daha da ilerleyebiliriz. Bölgede zaten çok etkin konumdayız. Hani bu sadece kendi adıma söylemiyorum, bölge firmaları da aynı şekilde. Yani şu yirmi üç bin nüfuslu bir Tosya. Buradaki firmalar Orta Doğu'da gayet etkin bir şekilde ilerliyorlar. Ee, onun dışında biz de ihracatı arttırmak istiyoruz. Şu anda yüzde kırk oranında ihracatımız var. Bunu yüzde yetmiş seksenlere çekmek gibi bir amacımız var. Geleceğe inanıyoruz. Ee, tepeye güreşmek istiyoruz artık. Zirveye oynamak istiyoruz. Bölge firmaları olsun, biz olsun.